Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Bu videoda kısaca size yirmi altı Ocak Salı günü hava durumunu aktaracağız. İlk olarak ülkenin batısında yani Batı Karadeniz, Marmara, Ege, Akdeniz'in batısında ve İç Anadolu'nun kuzeyindeki şehirlerde yağmur yağışının etkili olduğunu görüyoruz. Buralardan birkaç il olarak Çanakkale, Zonguldak, Manisa, İzmir, Aydın, Denizli, Muğla, Burdur, Isparta ve Antalya'yı sayabiliriz. Bursa, Bilecik, Yalova'da ise rüzgarın etkili olduğu görülüyor. İstanbul için ise Avrupa yakasının yağmurlu, Anadolu yakasının rüzgarlı olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada beklenen kar ve karla karışık yağmur yağışının çarşamba perşembe günü ülkemize girmesi tahmin ediliyor. Ülkenin doğu kesimine yani Akdeniz'in doğusu, Doğu Karadeniz, İç Anadolu'nun güneyi ve Doğu Anadolu bölgesine baktığımızda genelinin parçalı bulutlu ve bulutlu olduğunu görüyoruz. Buradan da örnek olarak Ankara, Hatay, Adana, Adıyaman, Malatya, Trabzon, Ordu, Ağrı, Van, Mersin, Sivas, Nevşehir gibi şehirleri söyleyebiliriz. Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane, Bayburt, Muş, Bitlis, Van, Hakkari, Şırnak'ta ise hava parçalı bulutlu ancak çığ tehlikesi bulunuyor. Hoşçakalın.